Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Allah ne oluyor lan, kastı. Of. Selamiye, benim yemeğimi yaptın mı? Evet kanka, gel gel aşağıda. Oğlum ben yukarıda yapacaktım ya. Tamam yukarıda ya o zaman. He tamam yukarıda yiyeyim. Ya oğlum balık ekmek mi yaptın gerçekten ya? Evet kanka ne yapayım? Ya öf. Tamam ye ye bir şey olmaz. Tamam. Balık ekmek yapmış adama bak be. Adam balık ekmek yapmış. Neyse. Şurada yiyelim keyifli keyifli. Masamızda. Oh. Ah, bifteğimden yemeyeceğim bugün ya. Boşver. Bifteğimizden yemeyeceğiz. Arkadaşlar ya. Şeyden de Herobrine'dan da kurtulduk. Kardeşi çıktı ya. Vay anam vay. Neler olup bitiyor ya kardeşim. Arkadaşlar. Ama videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atıp yorum yapmayı unutmuyorsunuz ve bu videoya beş like. Ama siz beş like atıyorsunuz. O yüzden bu videoya tam tamına. Hadi bu da sizin rekor rekorunuz olsun. on beş. Bu videoya on beş like. Atarsınız. E atıyorsunuz her video on yedi like falan. E bunu da atarsınız arkadaşlar. İnşallah atarsınız. Bu fıçılarda bir şey yok mu ya? Fıçılarda harbiden bir şey yok ya. Yine arkadaşlar birazcık gezik ya. Neyse çıkacağım ya, sıkıldım. Aa. Tam duvara girdi, bir dur. Hı, tamam. Arkadaşlar neyse biz de şey yapalım. Selam gel ya, yukarıda biraz oyun oynayalım gel. Sen say buraya. Saklambaç oynayalım gel. Tamam kanka geldim. Kanka çabuk buraya gel. Ne, ne oldu kanka? Selam ne oldu? Kanka. Ya niye çit döşedin oğlum? Kır şunları. Yok kanka kırma. Polisler gelmiş buraya. He. Biz bu suç işlemişiz. Ya ne suçu be? Şaka yapıyorsun he. Git yukarıdaki camdan bak bak. Ya nasıl be? Bağırınıp duruyor ya polis. He, bakayım. Hani oğlum? He? Bu ne lan? Arkadaşlar şuradan gizli gizli bakmamız lazım. Oha.
Oha arkadaşlar. Of, buraya polisler toplanmış. Ne suç işledik biz ya? Konko. Kordon bağırıyor bak, duyuyorsun. He tamam. Koş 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 koş. Hemen. Şuradan gene kıralım şurayı. Şurayı kıralım gene. Hop. Açın kapıyı. Siz bir hırsızsınız. Ne hırsızı be? Kapıda bekliyorlar. Hırsızlar aç. Bay Veterin. Bunu senden beklemezdik. Aç kapıyı. Teslim ol. Suçlusun. Ne ya, ben ne yaptım ya? Bay Veterin ellerini havaya kaldır. Çabuk. Olamaz. Kaçmamız lazım. Arkadaşlar hemen kaçmamız lazım. Of. Nereden kaçacağız? Selami. Üst kata gel oğlum. Tamam kanka, geliyorum. Kanka ben çıktım, gel. Heh, geldim Selami, geldim. Kanka camdan gözükmüyor, ben buraya saklandım. Aha, tamam. Tamam kanka. Tekrar bakacağım. Bir şeyler diyorlardı ama. Oo kanka bunlar çağırıyor bütün polisleri çıkmıyoruz diye. Çıkın dışarı. Hadi. O zaman herkesi toplayacağız. Bütün ekiplerin dikkatine. yüz elli beş dinlemede mi? Dinlemede, tamamdır. Olamaz kanka, haber veriyorlar, kaçmamız lazım. Olamaz kanka. Kaçalım. Burada bir şey var mı? Ee, tren gibi mi? Evet kanka. Vallahi yok. Ne yapsak? Ee, bence e, Boşkun'un orada bir yer bulalım, saklanalım. Ama bizi görürler. Biz girene kadar. Bizi arıyorlar. Of. Ne yapacağız ya Bay Veterin? Orhan'da kalalım, Orhan'da. Herobrine'i çağıralım. Evet. Herobrine'i çağıralım. Herobrine, Herobrine, Herobrine. Olamaz ya, gelmedi. Orhan'ın evine gidelim. Sen arka taraftan Orhan'ın evine sessizce git, tamam mı? Ben de geleceğim, tamam mı? Tamam kanka, hadi görüşürüz, bay bay.
Orhan, Orhan. Oğlum aç git ya. Of. Of. Geldim. Selami neredesin? Buradayım kanka, gördüm ben. Oğlum ya. Po- polisler bana baktı. Ee kanka. Buraya gelmesin Nur. Yok. Suyun içine daldım. Nefesimi tuttum artık. Oh. Ay. Şuradan bir yemek alayım. Patatesten bıktım. Başka yemek yok mu ya? Ya biftek zaten yok. Altın elma. Yok be. Ya düzgün bir yemek kalsın. Yiyeceğim. Niye biftek geliyor? Lanet misin oğlum? Hı, elma yiyeceğim. Ya arkadaşlar. Ne yapacağız? Bu ötürün. İşi ciddi ol be. Zaten ciddi. Ya ne? Sen orada meyve seçiyorsun be. Bak ben saklandım. Çok iyi saklanmışsın. Arkada cam var. Ya tamam görülürse saklanacağım ben. Oğlum Orhan senin her yerde şey ya. Cam. Kanka ne yapayım ya? Ben mi şey yaptım? Her yer şey diye. Allah Allah. Hırsızlık yapın diye ben mi demiştim? Allah Allah. Ya ne hırsızlığı bu? Hırsızlık yapmışlar işte. Hatta polise şikayet edelim hemen. Ya biz hırsızlık falan yapmadık. Yanlış anlaşılma olmuş ya. Oğlum biz hırsızlık yapsak paramız olur lan benim yanımda. Şu kadar para var lan, şuna bir bak bak. Hmm. Saklıyorsun değil mi? Gel buraya, arayacağım üstünü. Al ara, al al ara. Bak ceplerim var. Ha, bak. Ee, gerçekten yokmuş. Sakladınız mı bir yere? Ya oğlum biz böyle bir şey yapar mıyız ya? Evet Bay Veterin yapmaz böyle bir şey. Bu arada sen le giyinmişsin, garip bir şey olmuş üstün. Ee, giyindik ne yapalım? İyi olacak o. Allah Allah, kızdırmayın beni he. Allah bir koruma hepinizi dalarım o. Ya tamam be. Adamda da kaslar hava atıp duruyor. Bak alta saklanabiliriz. Alt güzel. Evet evet altta yatarsınız bugün. Rahat mı ki bakayım? Kanka rahat mı ko- koltukları? Rahattır rahattır. Şurada. Oh şurada ben yatarım şöyle. Selami de burada yatar. Selami sen televizyon önünde yat. Ben de o oradaki yerde yatacağım, tamam mı? Tamam kanka anlaştık. Orada yatarım ben. Güzel. Yerimizi belirledik. Ya niye bizi arıyorsunuz ya? Bak. Arıyorlar mı hala? Gitmişler galiba. Kanka git bir baksun. Ha, tamam gideyim bakayım.
Hı? Görürler mi ya? Neyse atla gitsin. Görmezler görmezler. Göremiyorum ki. Allah Allah. Neyse orada kesin orada. Gördünüz mü arkadaşlar? Vallahi kamera yansıttı mı bilmiyorum ama oradalar. Oradalar mı? Evet oradalar. Sen nereden biliyorsun Herobrine? Biliyorsun ki benim özel güçlerim var, görebiliyorum. Ama kötülük için değil. Tamam ki Allah Allah Orhun kardeşim. Yapmıyorum işte kötülük, bak görüyorsun. Neyse ya arkadaşlar. Biz burada saklanıyoruz da. Hı? O ses ne? Kanka ne oldu? Susun bir susun bir. Kanka. Aşağı inelim. Geliyorlar galiba buraya. Olabilir. Oğlum. Aşağı bakmasınlar. Gel gel aşağı inek ya. Tuvalette saklanır. Tuvalete girmezler. Biri var derler. Şey olur. Tamam kanka geliyorum. Gelin tuvalete saklanacağız artık. Alta bakarlar çünkü. Selam hadi gel. Geliyorum kanka, gördüm gördüm. Oğlum dur lan, sıkıştım arada. Yo kanka ya, girdim ben buraya, sıkıntı olmaz değil mi? Lan adamın çiçeğini de mi kırdın? Nereye koydun lan? Adamın çiçeğini miçeğini kırmış geçmiş ya. He? Ses geliyor. Kanka ses geliyor harbiden. Saklanalım hemen. Allah geliyorlar arkadaşlar. Allah Allah. Of. Sen orada nöbet tut. Ben de bunda gideceğim. Bakalım Orhun bir şey şüphelendi mi ya da buldu mu? Merak ediyorum. Hemen gidelim. Belki de Bay Veterin buraya saklanmıştır. Açar mısınız kapıyı? Açtım. Buyurun. Şey, ben evi gezebilir miyim? E, tabii ki de gezebilirsiniz. Evet gezebilirsiniz. Allah'ım Herobrine, neyse anlamıştık zaten. Burada yok. Yatağın altına falan girmiş olmuyorlar. Hı, yatağın altında yok. Hı, başka bir yerde yokmuş ya. Halının altına giremez. Girse zaten halı kalkık olurdu. E, yani yani.
Siz kesin sesinizi, her yere arayacağım. Yatağın altında yok zaten. Şöyle bakayım. Gizli geçit de yok. Bunun altında gizli geçit. Bakayım. Kazanın altında falan da yok. Bakayım. Şöyle burası tuvalet mi? Evet evet. Sakın girmeyin ama. Neden girmeyeceğim? Bir şey mi saklıyorsunuz yoksa? Ya çünkü orası çok pis kokuyor. Fareler, örümcekler var. Girmeyin. Hı, tamam. Korona kaparsınız ha. Hı, tamam. Tamam. Şurada inceleyelim. İnceliyorum da bir şey bulamadım. Allah Allah. Sandığa bakacağım. Sandıkta da bir şey yok. Tuvalete zaten bakmaya gerek yok. O zaman görüşürüz. Ben gidiyorum. Tamam, gidebilirsiniz. Ekip, bütün ekiplerin dikkatine. Yüz elli beş. Dinlemede mi?
Evet, dinlemede.
Yanınıza kalıyorum ha. Orhan'ın evinde yokmuş, tamam mı?
Tamam da yanımıza gelmişsin. Niye konuşuyorsun biz de? Hadi bay bay. Dur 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 dur.
Arkadaşlar, Bay Veter'in evini aradınız mı? Açın, açın şunu. Tamam. Girelim girelim. Bay Veterin, bulacağız seni. Olamaz, hiçbir yerde yok. Gizli geçit de yok. Yoksa burada mı? Hı? Hı? Oo, gizli geçit. Ama burada değiller. Beyler burada yok. Herkesi toplayın. Bu Bay Veterin'i bulacağız. Evet arkadaşlar. Oh, gel geldi buraya da. Bir şey olmadı. Bay Veterin gelebilirsiniz. Gitti polis. Ha, gitmiş, gel. Gel Selami. Tamam, geliyorum. Hadi gel. Geldim. Ben niye geldim dedim ya. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şu çiçeği yerine koyalım. Kırdı geçti adam ya. Heh. Muslukları da ellerimizi bir yıkayalım ya. Pislendi iyicene. Şöyle sağ elimizi sabunlayalım. Korona morona kapmayalım. Oh, yıkadık. Güzel. Eşyalar yok. Oh. Kurtulduk. Allah Allah, hala sesler geliyor. Arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Diğer bölümde ne olacak ben de bilmiyorum. O zaman görüşürüz.
Ve
Ee, bye bye.